Yine bir video sorumuz olacak. İzleyelim.
Rasulün ye'ti min ba'dismuhu Ahmet.
Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. Hocam bir sorum olacaktı. Ben şeytana uyuyorum, çok yalan konuşuyorum.
Benden sonra gelecek, adı Ahmet olacak peygamberin müjdecisiyim ben.
Çok yalanı bırakamıyorum, çok yalan konuşuyorum.
Allah Allah Allah. Kur'an'da geçiyor bu.
Bunun günah hükmü nedir? İstemeyerek yalan konuşuyorum.
Annesi Hazreti Amine de gökten ay ikiye bölünüyor, kucağına geliyor, tekrar gidiyor.
Şeytana hemen uyuyorum. Ne yapmak lazım? Orucumu da tutuyorum, Allah'ıma
İşte
Allah kabul etsin.
şükürler olsun.
annem Amine'nin de rüyası.
Hiçbir orucumu geçirmiyorum.
Allah kabul etsin. Evet, ibadetlerimi yapıyorum, orucumu tutuyorum ama şeytana uyup sürekli yalan söylüyorum. Çok yalan konuşuyorum. Bundan nasıl vazgeçebilirim? Bunun günahı nedir? Yalan.
Yani sevgili Peygamberimize soruyorlar, ya Resulallah, mümin cimri olur mu? Olur. Korkak olur mu? Olur. Yalancı olur mu? Hayır. İmanla yalan bir arada olmaz buyuruyor. Yani Muhammedül Emin'in bağlılarıyız. Yani inanan, inanmayan herkes Peygamberimiz Efendimiz'e Muhammedül Emin diyordu. Güvenilir. Yani özü, sözü doğru. O yüzden bunları düşünmeli. Benim peygamberim böyle, peygamberimin şefaatine ermeyi düşünüyorsam, cennette onunla beraber olmayı düşünüyorsam, onun emrine de uymalıyım. Kur'an'ımızın da emridir aynı zamanda tabii.
Yalan. Demek ki Müslüman yalan söylemez, söylememeli.
Evet.
Efendimizin tavsiyesi, nasihatı.
Söylememelidir, evet.
Yine bir video sorumuz var, izleyelim.
Selamun Aleyküm hocam.
Ali.
Ramazan'dan önce gönderdiğimiz, deprem bölgesine gönderdiğimiz fitrelerimiz kabul oldu mu? Hayırlı akşamlar.
Yani şimdi, evet, Ramazan'dan önce göndermiş olabiliriz ama biz niyetlendiysek.
Ramazan'dan önce gönderilmiş sadakayı fıtır.
Fakat onu da gel yine sadakamız olsun o da. Fitre yılda bir defa vermemiz vacip olan bir kulluk görevidir. Onu da usulüne göre verelim. Burada peki daha önce gönderdiğinde usul eksikliği var mıdır? Yani gönderildi o da kim bilir çadır mı alındı, ihtiyaçlarında mı kullanıldı bilmesi ve verilirken de benim fidyem diye kalbimin bilmesi gerekiyor. Yani şimdi bundan sonra gönderecek olursak ne yapmalı? Türkiye Diyanet Vakfı'na bu işi aracı edeceksek fidyemdir, fitremdir diye belirtmek lazım.
Not düşmek gerekiyor. Evet.
Evet.
Yönetmenimizden rica edelim, o görselimiz varsa, yazılı görselimiz vardı. Kimler zekat verilmez, fidye verilmez. O hazırsa onu ekranda görmekte fayda var. Evet.
Zekat kimlere verilir hocam?
Zekat nisap miktarı imkana sahip olmayan, para, altın, ticaret malı ona sahip olmayan kişiye zekat verilebilir. Evet, diyelim ki memurdur, diyelim ki işçidir ama böyle bir şeyi yok, yani nisap miktarı paraya sahip değil.
Hı hı.
O kişiye de elbette verilebilir.
Evet. Ekranda şu anda. Peki zekat kimlere verilmez?
Kime verilmez?
Sevgili Emre hemen ekrana getirdi.
Usulü furuğa verilmiyor. Yani ana, baba, dede, nene, evlat, torun onlara verilmiyor. Eşine verilmiyor. Bir de zengin olan kişiye verilmiyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir soru da Instagram'dan var. İzleyicimizin sorusu. Furkan Bey soruyor. Yanlışlıkla kıble diye başka yönde namaz kıldık. Bunun telafisi olur mu, kabul olur mu?
Eğer araştırarak yaptıysak namazımız tamamdır. Araştırdık kendi kanaatimize göre kıble herhal şu taraf dedik, kıldık. Sonradan da öğrendik ki o taraf değilmiş, namazımız tamam. Ama hiç araştırmadan, sormadan gelişi güzel durduysak ve sonra da kıble ciheti olmadığını öğrendiysek o namazı yenilemek lazım.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.